Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcast'lik projesidir.
Merhabalar, kaptanınız konuşuyor. Erdem Tatar'la Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Bu hafta dizi dünyasına derinleme dalacağız. Ne zamandır dizilerden bahsetmek istiyorum ama fırsat gelmiyordu. Gündem yoğun olunca biraz zor oluyor ama bu hafta dizilerin haftası. Bu arada tanıtacağım dizilerin çoğunun mini dizi formatında olduğunu söylemek isterim. O yüzden büyük bir bölümünü birkaç bölüm içerisinde, birkaç saat içerisinde tüketebileceğiniz ve hikayesinin tamamına vakıf olacağınız işler oluşturuyor tanıtacağım dizilerin. O yüzden kafanıza göre dalabilirsiniz. Malumunuz hayat yavaş yavaş normalleşiyor. Karantina süreci bitti gibi. Gerçi ben herkese yine de dikkatli olmasını, ihtiyatlı davranmasını tavsiye ediyorum. Çok güven olmaz bu işlere biliyorsunuz. Herkes kendi önlemini almaya devam etsin. Maskeler ağızda, efendime söyleyeyim, dezenfektanlar elde. Devam edelim ve gözlerimiz tabii ki her zaman olduğu gibi ekranlarda. 2 K for Kepaze ile başlayalım. Ondan sonra leziz işlere geçelim. 2 K for Kepaze de maalesef Netflix işi. Netflix'e karşı zaman zaman sempatim, <laughs> zaman zaman antipatim olsa da ben çok seviyorum ve elimizin altında bu kadar geniş bir kütüphane bulunması her zaman iyidir. Ama tabii ki maalesef her zaman istediğimiz kalitede işlere denk gelemiyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Netflix'te gösterime giren Snowpiercer ve Space Force. İkisini bir paketlemek istedim. İkisi de <laughs> yani bilmiyorum. Zaten Snowpiercer durumu birazcık hani herkes çok fazla şey. Zaten abi filmin dizisi olur mu falan bilmem ne. Snowpiercer aslında filmi de bir çizgi roman uyarlaması. Hatta filmde dalamadıkları kadar çok fazla konu vardı çizgi romanlarda. Ulan dedim bu dizi işi iyi bir kafa. Yardırsınlar bakalım belki bir şeyler çıkar ama maalesef boşa atılmış bir kurşun. Karavana, oyunculuklar o kadar kötü ki yani dizinin içeriğine odaklanamıyorsunuz bile. Niye bu diziyi yapmışlar, niye bu parayı harcamışlar? Güzel de para harcamışlar bu arada, prodüksiyon falan bayağı iyi. Ama maalesef büyük bir hayal kırıklığı. Öbür tarafta da komedi olması planlanan ama bilmiyorum ya. Steve Carell'in çok Office'ten ötürü çok güçlü bir kitlesi var. Ve bu aslında çok da şaşırtıcı değil. Yani Office'in bu kadar hayran olması ve Office'in yapımcılarının imza attığı bir diziyle Steve Carell'in Netflix'e dönmesi aslında az iş değil. Yani Space Force'un arkasında hem Office'in yaratıcıları dediğim gibi hem de Steve Carell'in bizzat kendisi var ama ya bu arada yaratıcıları dedim, özür diliyorum. Sadece Amerikan versiyonunun yazarları var. Kendim düzelteyim. Yani Ricky Gervais'in işi falan diye biliyorsunuz Office'in orijinali Ricky Gervais'in projesi. Fakat Office'in Amerikan yapımı da çok sevilir. Hatta çoğu insanın Office'in Amerikan yapımının İngiliz versiyonundan daha iyi olduğunu iddia ettiği de mevcuttur. Ben iddiaları ne destekleyen ne de karşı çıkan taraftayım. Office çok benlik bir dizi değil. Halbuki Parks and Recreation'ı çok sevmeme rağmen bu podcast'te daha önce bahsetmiştim kendisinden bu dizinin. Office'te çok aram iyi değil. Steve Carell'de en son herhalde 40 Year Old Virgin'da gülmüştüm diye hatırlıyorum. Ondan sonra sinemada yaptığı işler de bana pek bir cazip gelmiyor dedim ama buraya bir şerh düşeyim. Foxcatcher'ı ayrı tutuyorum. Steve Carell'in hatta yani Foxcatcher'da ulan Oscar alır mıydı aslında 2014'te? Yani alsa alırdı. Verseler hayır demezdim. Foxcatcher çok başarılı bir filmdi ki ben finaldeki kurgudaki o hızlı akışa rağmen yani orasını sadece filmin çok eleştiririm. Ona rağmen çok iyi bir film olduğunu düşünüyorum Foxcatcher'ın. Neyse, konudan çok kopmayayım. Steve Carell yine güldürmedi. <laughs> Büyük usta Steve Carell'e yine gülmedim ben. Ama gülen çıkar mı? İlla çıkar. Neler neler duyuyorum. Neler, kimler kimlere gülüyor. Neden Space Force Space her neyse ona gülen olmasın. Ama yine de ben size tavsiye etmem. Size güzel şeyler tavsiye edeyim istiyorum. Ve hadi ilk tavsiyemle başlayayım. Size ilk tanıtacağım yapım aslında kısa bir belgesel dizisi. Yani direkt diziden ziyade bir belgesel yapım. Spor dünyasının en çekişmeli maceralarından birini anlatıyor ve 2020 yılının bu alanda şimdiye dek izlediğim en iyi işi. Tahmin ettiğinizin aksine The Last Dance'dan bahsetmiyorum tabii ki. Kalkıp size gidin Last Dance izleyin diye önerecek değilim yani. Size önereceğim yapımın adı Cheer. Amerika'da lise ve üniversitelerin takım sporlarında çok önemli bir yere sahip olan Amigo dans takımları işte günümüzde şu anda milyar dolarlık bir endüstriyi temsil ediyorlar. Ve her sene Florida eyaletinde bulunan Daytona Beach'te düzenlenen National Cheerleading Championship adlı turnuvada kıyasıya yarışıyor Amigo takımları ve alanlarının en iyisi olmak ve profesyonel liglerde de kariyerlerine devam etmek için hayaller kuran idealist genç atletlerden oluşuyor bu takımlar. Ve atlet diyorum, şaka da yapmıyorum. Cheer'ı izlediğiniz zaman bu Amigo takımlarının böyle basit pompon kızlardan ve koreograflardan oluşmadıklarını göreceksiniz. İşte bir yanda hayaller, bir yanda fit olmak için verilen mücadeleler, bir yanda girilen gençlik ve kimlik bunalımları derken Cheer sizin ne kadar keyif alacağınıza şaşıracağınız bir maceraya sürükleyecek. Bu mini belgesel dizinin yönetmeni olan Greg Whiteley'nin yine Netflix'e çekmiş olduğu Last Chance U belgeselini de hararetle öneriyorum. O belgeselde de lise ve kolej Amerikan futbol takımlarının izleyeni avucuna hapseden dünyasına giriyorduk ve gerçekten de sarsıcı olaylara şahit oluyorduk ve bence ikisi çok birbirine kompliman yapan işler. Hem Cheer hem de Last Chance U gerçekten de eğlenceli dizi belgeseller. Bence bir Cheers'a bakın, pardon Cheers aklım sitcom'a gitti eski. Her neyse Cheer'a bakın derim. Gerçekten de çok farklı bir kafası var ve eğer Cheer'ı severseniz Last Chance U'ya kafadan girin çünkü spor dünyasının bu çömez liglerinde dönen şeyleri izleyince hakikaten inanamayacaksınız. Hemen bir sonraki önerime geçeyim. Çok farklı bir dala atlayacağım. Bu Büyük Britanya'nın dizi dünyasına her sene keşfedilmek için bıraktığı mini dizilerin hemen hemen tamamını ben çok beğeniyorum. Çok azından böyle abi keşke izlemeseydim dediğim oluyor. Onlar bile tamamı bütün sezonu sadece 3-4 saat sürdüğü için oh gel keyfim gel. Deadwater Fell dizimizin adı ve sadece 4 bölüm sürmesine rağmen öyle sarsıcı ve gizemli bir hikaye anlatıyor ki bir anda yaşadığınız doyum hissiyle böyle daha fazlasına dair açlığınız hemen hemen aynı seviyede oluyor. İskoçya'da böyle yaşamaya kıyamayacağınız kadar şirin bir köyde geçiyor dizimiz. İşte köyün sevilen çekirdek ailelerinden biri bir gece çıkan tuhaf bir yangınla paramparça oluyor. Ve hikayemiz de böyle başlıyor. Sonrasında açılan Pandora'nın kutusunda artık neler çıkıyor neler. Her sene en az bir projede görmezsek böyle sağlığından şüphe ettiğimiz olağanüstü oyuncu David Tennant yine bu tarz bir dizide karşımıza çıkıyor. Deadwater Fell'in başrolünde kendisi var. Kendisine oldukça başarılı bir oyuncu kadrosu da eşlik ediyor bu arada yan rollerde. Ve Deadwater Fell'in yaratıcısı olan Daisy Coulam da daha önce EastEnders ve Casualty gibi böyle çok ses getirmiş ve köklü yapımlarda kalem oynatmış yetenekli bir senarist. Dediğim gibi sadece 4 bölüm sürüyor ama 4 bölümde gerçekten de doyurucu bir maceraya tanık oluyorsunuz. Çok başarılı oyuncular, başarılı senaryo, başarılı bir akış, kurgu çok sağlam. O yüzden Deadwater Fell'i bu tarz böyle gizemli işleri sevenlere direkt olarak öneriyorum. Bir sonraki önereceğim yapım dünyanın en çok okunan yazarlarında olan Harlan Coben'in uyarlamaları böyle tıpkı onun kitapları gibi izleyenleri böyle okuyanları sıkmadan nihayetlenen, gerilim eşiği ve olay örgüsü çok uçlarda dolaşmayan ama böyle tam da kıvamında noktalanan eserler. Ve Harlan Coben'in imzasını taşıyan The Stranger'da 8 bölümlük macerası boyunca yazarın alameti farikalarını gözler önüne başarıyla seriyor diyebilirim. Hafiften konusunu çıtlatayım size. Baş kahramanımız Adam Price'ın böyle mükemmel bir yaşamı var. Her bu tarz dizinin başında olduğu gibi mükemmel, işte gerçekten özeneceğimiz bir hayat. İşte oğlunun oynadığı futbol maçını tam izlerken o sırada hayat tepetaklak oluyor. Daha önce hiç görmediği bir kadın tribünde kendisine yanaşıyor ve diyor ki Bay Price'a çocuklarının biyolojik babası olmadığını ve bu durumun gerçeğini karısına sorması gerektiğini söylüyor. İşte Adam Price'ın dünyası bu olayı takip eden gizemli mevzular silsilesi eşliğinde başına yıkılıyor. Ancak tabi sadece Adam Price'ın değil, Price ailesinin çevresindeki herkesin hayatı bu gizemli kadın tarafından alt üst ediliyor. The Stranger bu tarz gerilimli yapımların meraklılarına çarpık ilişkiler ve soru işaretleriyle dolu bir macera vaat ediyor. Hikayesini de tamamlıyor diyebilirim. Netflix ekranlarında izleyebilirsiniz onu. Oldukça başarılı bir dizi. Gelelim bir başka öneriye. The Pale Horse. Agatha Christie romanları bit pazarına nur yağar misali birer ikişer televizyon ekranlarına uyarlanıyorlar bu son yıllarda. The Pale Horse da Amazon tarafından 2 bölümlük bir mini dizi olarak uyarlandı. Bugüne dek çok farklı kanal için birçok Agatha Christie eserini senaryolaştırmış olan Sarah Phelps bu projenin de başında. Yönetmen Leonora Lonsdale'ın da ortaya koyduğu iş izleyenin gözünü okşayan türden bir estetik algıya sahip. Gerçekten de bakmaya kıyamadığınız karelere denk geleceksiniz. Amazon'un son dönemki projelerinde tema müziklerine imza atan Ann Nikitin de yine The Pale Horse'un atmosferini başarıyla ören bir besteler silsilesine imza atmış. Gerçekten teknik yapıda, teknik alanda hiç boşu olmayan bir dizi. Dizimcik aslında çünkü sadece 2 bölüm sürüyor. Başroldeki Rufus Sewell ise yani göründüğü her sahnede adeta şov yapıyor. Benim çok sevdiğim bir oyuncu. Neden böyle bir türlü daha ünlü olamadığını da aynı zamanda kestiremediğim bir oyuncu aslına bakarsanız. Gerçekten çok başarılı, çok yetenekli, ekrana çok yakışan, çok karizmatik bir simaya sahip bir oyuncu. Bana birazcık uzaktan da olsa Mads Mikkelsen'in o kamerayı dolduran bir bakışıyla bütün sahnenin kurgusunu kendi üzerine toplayan ve değiştirip bambaşka bir yöne saptırabilen yeteneğini anımsatıyor bana. Sewell o yüzden kendisi daha çok farklı yapımlarda görmek isterim, arzu ederim. Birazcık konudan mı bahsetsek ya? Tabii biraz konudan bahsedeyim. Dizide eşi Delphine'in ölümünden bir sene geçmiş olmasına rağmen yas sürecini tam atlatamayan antikacı Mark Easterbrook'u baş karakterimiz olarak izliyoruz. Yaşadığı kasabada bir başka cinayete kurban giden Jesse Davis'in ayakkabısından çıkan bir ölüm listesinde adının olduğu anlaşılınca Easterbrook kendisini paranoya dozu yüksek bir cinayet soruşturmasının göbeğinde buluyor ve olaylar da Agatha Christie romanlarından alışılageldiğimiz üzere kısa sürede çığırından çıkıyor hemen. Agatha Christie'nin romanları içerisinde ayrıksı bir yere sahip The Pale Horse aslına bakarsanız. Biraz fantazinin gerçeklikle arasına örülen duvar yavaş yavaş inceliyor. Böyle için içine cadılar mı giriyor, ritüeller mi var aslında perde arkasında, kadim gelenekler de mevzuya dahil oluyor falan. Böyle Agatha Christie'den alıştığımız havanın Biraz daha farklısı. Ama yine de sapına kadar bir whodunit olduğunu da söyleyebilirim. Sadece iki bölüme sahip dediğim gibi. Ama iki bölümde olsa izleyeni böyle katili tahmin etme oyununa dahil eden gayet keyifli bir öyküye sahip. Netflix'in çok reklam yapılan dizileri genellikle böyle orta halli çıksa da arada böyle çok güzel sürprizler patlatıyorlar ve platforma olan inancımız tazeleniyor. En azından benim tazeleniyor. Yani ummadığın taş baş yarınca gerçekten insan bir şoke oluyor yani. Inhuman Resources işte tam o tarz projelerden bir tanesi. Şimdi zaten benim gibi çocukluğu Manchester United tutkusuyla geçmiş birine başrolünde Eric Cantona'nın olduğu bir suç dizisi var derseniz ikinci bir cümle kurmanıza gerek kalmaz. Ama tabii <laughs> merak etmeyin, kaptanınız sizi kendi amigoluklarına kurban edecek değil. Inhuman Resources vaktinizi hak eden yapımlardan bir tanesi. Kesinlikle öyle, 6 bölüm sürüyor. Pierre Lemaitre'nin 2010 çıkışlı Inhuman Resources adlı romanından uyarlanan dizinin senaryosu da bizzat yazarın kendisi tarafından kaleme alınmış. Lübnanlı yönetmen Ziad Düveyri'nin tüm bölümlerini yönettiği dizi oldukça ilginç bir işe alım sürecini ve bu sürecin kontrolden çıkışını konu ediniyor. Biraz deneysel bir mevzu var konuda. Onu söylemeyeyim çünkü ilk bölümde zaten şok etkisini yaratan konulardan bir tanesi de bu işe alım mevzusunda izlenen yol. Bunun üzerine kurulan bir dizi ve bir noktada işler kontrolden gerçekten çıkıyor ve o çıkıştan sonrası özellikle de Eric Cantona'dan bir oyunculuk performansı beklenen taraflarda Cantona fazlasıyla işin yükünü sırtlanmayı başarıyor. Eric Cantona futbolu bıraktığından beri zaten irili ufaklı pek çok rolle beyaz perdede karşımıza çıkmış bir oyuncu. Ancak bu dizi projesi bence efsane futbolcunun oyunculuk kariyerine yepyeni bir ivme kazandıracak. O konuda %100 yani inancım var. Tüm hikayesini 6 bölümde anlatıp nihayetlendiren Inhuman Resources özellikle de 3. bölümündeki performanslarla aklınıza kazınacak. Bu 6 bölümlük çatının kilit bölümü 3. bölüm kesinlikle. Günümüz beyaz yakalı düzenine alternatif bir eleştiri getiren bu dizi gerilimi ve oyunculuk performanslarıyla takdiri hak ediyor. Hiç fena değil. Dediğim gibi 6 bölüm su gibi akıyor zaten ve gayet gerilimli. Siz de böyle koltuğunuzda gerim gerim germe işini fazlasıyla beceriyor. Şimdi yine bir belgesel mevzu bahis. O işlere geri döneceğim. Cheer'dan sonra başka bir belgesel ama bu sefer çok keyifli işler değil, çok sinir bozucu işler mevzu bahis. Her sahnesinde neler dönmüş kaptanım ya dedirtecek bir belgeselden bahsediyorum. Toplam 4 bölüm süren ve her bölümünde insanlardan ve özellikle de tuhaf huyları olan zenginlerden an be an tiksineceğiniz Jeffrey Epstein, Filthy Rich adlı yapım geçtiğimiz hafta Netflix ekranlarına bomba gibi düştü. Jeffrey Epstein'i tanımayanlar için biraz şöyle ufacık bir tarif vereyim. Böyle katrilyon dolarlık serveti olan, işte Michael Jackson'dan Harvey Weinstein'e, Donald Trump'tan Rockefeller ailesine kadar tüm tuhaf huylu tiplerle, hanedanlarla, ailelerle falan kanka olan bir insanlık ayıbı kendisi bu Jeffrey Epstein denen herif. 2003 yılından beri de hakkında reşit olmayan kız çocuklarına cinsel taciz ve hatta insan kaçakçılığına kadar varan türlü suçlamalar bulunan bir insan müsveddesi bu ve onun kan donduran öyküsünü izliyoruz. 4 bölüm boyunca. Geçtiğimiz sene tutuklanmıştı kendisi ve duruşma gününü beklerken hücresinde intihar ettiği ve öldüğü iddia ediliyor. Ben bu kadar katrilyon dolarlık adamların öyle öldü o öldü hadi canım deyip paketlenip bir adaya falan gönderildiğine inananlardanım vallahi, kimse kusura bakmasın. Çünkü güç böyle pis, iğrenç, tiksinç bir şey. Ne kadar boktan bir şey olduğunu gerçekten de bu belgeseli izlerken göreceksiniz. İşte bu yavşağı izleyip ibretlerden ibret <laughs> beğenmeniz kuvvetle muhtemel. Paranın insanın vicdan pusulasını nasıl bozduğunu kendi gözlerinizle görmeniz için de gerçekten de rezalet ama aynı zamanda harika bir fırsat. Neyse, daha fazla gerilmeyelim. Zira böyle siz bu yapımı izlediğinizde gerim gerim gerileceksiniz yeterince. Bir sıradaki dizimize geçelim. Zira şu sıralar Black Lives Matter hareketi Amerika'ya diz çöktürmüşken oldukça bu konuya teğet geçen bir proje tanıtacağım sizlere. İsmi Noughts and Crosses. Irkçılık ve sınıf çatışmasını siyahi ülkelerin dünya siyasetinde dominant olduğu alternatif bir tarih akışı üzerinden anlatıyor Noughts and Crosses ve bu dizinin yapımcıları arasında Jay-Z'nin adı dikkat çekiyor. Malorie Blackman'ın aynı adlı çok satan romanından uyarlanan ve 2007 yılında da Royal Shakespeare Company tarafından tiyatro oyunu olarak sahnelenen metnin dizi uyarlaması özellikle de görsel zenginliği ve muhteşem soundtrack seçkisiyle dikkat çekiyor. Bu Afrika kültürünü görsel diline böylesine başarıyla getiren çok az yapıma denk geldiğimizi söyleyebilirim. Çok renkli bir kültür. Tahmin ettiğiniz ya da bildiğiniz gibi. Hatta dizinin geçtiği alternatif Londra adeta Afrika kültürünün mozaiğiyle kaplanmış durumda. Gerçekten görselliği çok üst düzeyde yani hem kostümler hem binalar vesaire falan filan. O bildiğimiz Londra silüetinde çok farklı, çok değişik sürprizlerle karşılaşacaksınız. Siyahilerin erk sahibi olduğu ve beyazların adeta ikinci sınıf vatandaş muamelesi gördüğü bu düzenin tam merkezinde yaşanan bir de imkansız aşk öyküsünü izlemek gerçekten etkileyici bir deneyim. İşte dizinin 6 bölümlük sezonu hem kurduğu alternatif tarihten aldığı estetik güçle hem de aşkla dengelenen aksiyonlu kurgusuyla izleyenlerin konsantrasyonunu bir an bile üzerinde ayırtmıyor. Bu İngilizlerin hemen her konuda gerilim dozu yüksek bir <laughs> dizi yaratmayı başarması size de tuhaf geliyor mu bilmiyorum ama yine bir İngiliz yapımı, yine kısacık bir dizi. The Nest uzun zamandır çocuk sahibi olmak isteyen varlıklı bir çiftin taşıyıcı anne aramasıyla başlayan süreci konu ediniyor. Taşıyıcı anne olması için anlaştıkları kızla yaşamaya başladıkları gerilim yüklü bir süreç var ve bu süreç Hem çiftimizin hem de genç anne adayının geçmişindeki kirli çamaşırların ortaya çıkmasıyla beraber akıl almaz bir duygu labirentine dönüşüyor. Artık böyle duvarlara falan bakmaya <laughs> başlıyorsunuz bir yerden sonra. Sadece 5 bölümde izleyene bu dozda gizem ve gerilim yükleyen mini dizileri seviyorsanız vallahi The Nest'i radarınıza alın derim. The Nest yani kuş yuvası mı bizde Türkçesi? Muhtemelen işte yuva. Anlayın, yuvayı dişi kuş yapar ama bakın neler oluyor burada. <laughs> Dişlerden dişi beğeneceksiniz. Şimdi sırada bir anime var. Bu animeden geçen hafta bahsettim sosyal medyamda ama şimdi burada benim sosyal medyadan takip etmeyen de dinleyenlerimiz var. Onlara da bir pas olsun hemen. 2020 yılının en başarılı anime dizisinin Netflix'te yayında olduğunu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz çünkü çok konuştum bile. Fantastik ve post apokaliptik bir evrende geçen bu anime dizide her türlü çılgınlık mevcut. Kertenkele kafalı bir baş kahraman, restoran sahibi bir seri katil, insanları sürüngenlere ve böceklere dönüştüren büyücüler. Yani çok ballandırmaya, budaklandırmaya <laughs> gerek yok. Sadece ilk sahnesini izleyip hemen ardından başlayan jeneriğini görünce, müziğini duyunca bile Dorohedoro'nun ne vereceğini anlıyorsunuz size. Ve son yıllarda izlediğim gerçekten en matrak, en kafadan kontak anime yapımından bir tanesi Dorohedoro. Özellikle de animelerden ve uçlarda gezilen eğlenceli dizilerden hoşlanan herkese tavsiye ederim. Çok animelerle aranız yoksa bile bence bir denemek, bir anime dünyası da neymiş ya diye test etmek için harika bir fırsat. 12 bölüm, bölümler 25'er dakika falan. Yani bütün sezonu 4-5 saatte bitirirsiniz. Aşağı yukarı çok çok acayip eğlenceli bir yapım. Fazlasıyla renkli. Bunu da söyleyeyim. Son tavsiyeme geldik artık. Haftanın sonundayız. Podcast'in dibindeyiz. Son tavsiyem zamanın ruhunu yakalama becerisini gösteren bir yapım olacak. Apple TV Plus her projede hedefini tutturamasa da emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Ve bu alternatif platformun sunduğu yayınlara baktığımızda Netflix, Amazon veya Hulu gibi muadillerine kıyasla yapımcıların alternatif bir kanalda ilerlediğini ve niş projeler kovaladığını görmek mümkün. Diğer platformlara kıyasladığımızda Apple TV Plus'a ait olan dizilerin böyle bağımsız sinema estetiğinde yakın işler olduklarını da görüyoruz. Renk kullanımı olsun, müzik kullanımı olsun, atmosfer olsun, tempo olsun birazcık daha niş projeler peşindeler. Little America şu sıralar sokaklarında tansiyonun düşmediği Amerika'yı göçmenlerin gözünden işliyor. Dram, macera ve komedinin tam kıvamında harmanlandığı bu proje, ajitasyona fazlasıyla müsait mevzuları bile o tuzağa düşmeden irdeleyerek benden takdiri kazanıyor. En sevdiğim şeydir yani. Buldunuz ineği sağın, böyle ağlatın milleti. Olsun biz size çok izlenen, çok sevilen dizi. O tarz böyle This Is Us'çıklara girmeyelim. Bu da böyle kıvamında her şey. 8 bölüm süresince 8 farklı kökenden göçmen aileyi ve bireylerini Amerikan rüyası şemsiyesi altında var olmaya çalışırken izliyoruz. Başarılı olanlar kadar tabii beklediklerini bulamayanlar da var. Yine de dizide umut her daim canlı tutuluyor. Bu nasıl desem, Körlemesine bir umut değil. Bu sadece rasyonel bir yaşam mücadelesinde inişlerin ve çıkışların olduğunu kabullenmekle alakalı bir durum. O yüzden bu 8 ailenin ve 8 ferdin macerasını gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum hepinize. Görsel işçiliğiyle olduğu kadar müziklere de çok dikkat çeken ve kolaj tadında olan bu dizi eminim izleyenlere sadece keyifli vakit geçirmekle kalmayacak, ufuklarını da açacak ve ülkemizde de güncelliği taze olan göçmen meselesine dair farklı bir bakış açısı sunacak. Bu yüzden önemli. Yani sonuçta izlediğimiz şeylerden sadece beslenmiyoruz ya da onlarla sadece vakit geçirmiyoruz. Onlardan alacağımız tonla perspektif var, fikir var vesaire var. Ufkumuzu açacak şeylere vakit ayırmak her zaman çok daha iyidir. Neyse artık kaptanız diye öğreten adam olmayalım ama ucundan birazcık dokundursak da çok problem olmaz. O kadar nazımız geçsin birbirimize. 8. bölümün sonuna geldik. Erdem Tatar ile Seyir Defteri bu hafta artık limandan demir alıyor. Gelecek hafta kim bilir hangi limanlara gideceğiz, nereden bahsedeceğiz. Şimdilik sürpriz olsun. Dinlediğiniz için ve paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve içtenlikle öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Programın yani podcast'in başında dediğim gibi normalleşseniz de çok da normalleşmeyin. Tedbiri elden bırakmayın. Sevgiler.